Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Carl'ı maxlıyoruz. üç altınım kalacak ama olsun. Size değer. Ve Carl'ın yıldız gücünü de seviyorum ben arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun hatırına elli üç abone olduk. elli dört olalım. Arkadaşlar o zaman şimdi maxlıyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar düşünsenize buna basıyorum bir kere. Çok korkarım. Abi korkarım ya. Ve bakalım ee, şey olacak hasarı altı bin yüz altmış olacak arkadaşlar. altı bin altmış olacak. Ee, yani e, sağlığı. O zaman max diyorum. Maxladım. Arkadaşlar artık yıldız güçleri de var. Carl'la maxladık arkadaşlar. O zaman Carl'la biraz maç atalım. Ne dersiniz? Artık dokuz seviye şeyiz sonuçta. Hemen çift hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Sizin için yapıyorum arkadaşlar bunları. üç altının kaldı. Ama olsun, zaten ben Carl'ı çok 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 seviyorum. Ve burada oynayan, ağlayan bir emojisi var. Çok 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 seviyorum. Yine maxladığımız iyi oldu ve bu videoyu çok sevdim. En sevdiğim aralardan videosu bu oldu yani. Videom bu oldu. Carl'ı maxladım diye koyacağım arkadaşlar bu videonun başlığı. Gel bakayım. Gel bakayım. Ağzına vuracağım şimdi. Gel birader gel. Birader. Allah. Kardeşim gelsene. Ay! Arkadaşlar bu arada yıldız gücü neden çalışmıyor dersiniz. Oğlum daha yeni maxladık ya dersiniz. Evet daha yeni maxladık. Ondan aksesuarı yıl Allah, yıldız gücü çıkmadı arkadaşlar. Kutu açmadık çünkü. Bir günde çok şey biriktiriyorum arkadaşlar. Bugün üç yüz altın falan biriktirdim derken. Hayır yapma. Neyse olsun. Arkadaşlar devam edelim. Bu sefer Bell Rocks oynayacağız arkadaşlar. Knockout haritası Bell Rocks. Bell Rockçı mı lan? Neyse şimdi ona bakmayalım. Bell'le seçmiş. Arkadaşlar Max Carl'ımızın gücü. Çok hasar verecek ben biliyorum. Bakalım kaç. Max. O dokuz yüz bine yakın hasar veriyor. Artık bine yakın hasar veriyor arkadaşlar. Ben artık Carl'ı çok seviyorum. beş yüz. Arkadaşlar ben ne desem?
Bu sezon bu sezon bu sezon on dört bine kadar kasıyorum arkadaşlar. Her sezon bin kupa kasıyorum bildiğiniz gibi. Bakalım şimdi görecekler.
Truly groundbreaking. Geology rocks.
Arkadaşlar devam edelim.
The rocks speak to me.
Arkadaşlar tam bin dört yüz yok bin sekiz yüz kırk dört yok. Evet bin sekiz yüz kırk dört hasar veriyor toplamda. Bakın şöyle gidip geliyor ya işte arkadaşlar. Tam bin sekiz yüz kırk dört hasar veriyor arkadaşlar öyle. Tam hasarını buldum lan karakterin. bin sekiz yüz kırk dört. Oha ne kadar iyi. Artık ben Carl'la artık on dört bine kasarım knockout modunda. Güzel. Later, funda, fını fını later, funda, funda later, funda, fını fını later. Arkadaşlar öldüm. Kaşındım. Aa! Oh no! Oh no! Tik, oh! Game artık tim tik korkusuz oldu dostum. Hadi lan! Hadi lan! Öldü lan. Arkadaşlar bu arada bir maç bir tur daha olacak. Heh, bir tur daha olacak. Oha! Ateş edemedim. Gördünüz mü arkadaşlar, ateş edemedim işte. Ve bin sekiz yüz hasar. Arkadaşlar tek ateşi değdiğinde, tek kazması değdiğinde, bir kere değdiğinde dokuz yüz yirmi dört vuruyor. İki kere değdiğinde bin sekiz yüz kırk dört vuruyor arkadaşlar. Carl'ı maxladığım için çok mutluyum. Oh no. Oh the fuck, money, money, money. I like the bunch. I like to shake, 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 shake. Hadi. Oh my. Arkadaşlar.
I'm detecting seismic activity.
Son bir maç falan atalım arkadaşlar. Bir maç atacağız. Bu arada haberler açık, ben kapatamadım.
Triangulation rocks the nation.
Ondan ses geliyor olabilir arkadaşlar. Neyse.
Geology rocks.
Oh, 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 abi ne yaptın ya? Özür dilerim, acıdı mı? Acıdı abi.
Lava
Niye acımasın? Şöyle yok. Oo!
Geology rocks.
Hareketi gördünüz mü? Orayı sıfır nokta beş hızlı izleyin. E, abi şu iyi misin? sıfır nokta beş arkadaşlar. Bakın bilgisayardan açayım o kısmı. Oo, çok iyi hareket yapmışım he. Lan tek kişi kaldık. Görürsün sen. Bakın bin sekiz yüz vurdu siz arkadaşlar dediğimiz gibi. Bak.
Geology rocks.
Oha. Öldüm lan. <laughs> Ölmüş gibi göründü arkadaşlar. Poco, Poco bak noobluk yapma Poco. Ben öldüm ya. Arkadaşlar. Poco hadi Poco. Hmm. Neyse yeneceğiz arkadaşlar, merak yok. Merak yok. Gelin lan.
No, no.
No no. Ay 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 cross cross my bad bad. Kampanalar have a night have a temper banana have a night Allah kampanalar. Lin.
I'm a rowdy.
Arkadaşlar. Bir dakika. Ha, arkadaşlar yenildik.
I'm detecting seismic activity.
Son bir maç arkadaşlar.
Your best is my worst.
Bakın arkadaşlar
Your best is my worst.
artık max olduğu için burada şeylere gözüküyor. Hadi bakalım son maç. Yenildik ama olsun yani. Kupa kasarım arkadaşlar ben bu.
Carl is my name.
Hmm, theology. My name.
For trouble.
I kite my night, I walk to my night, I lock to my tight tight, come on, I window not so, I lock to forward a window, race, window, race, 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 the window race.
Time for trouble.
Time for trouble. Arkadaşlar, arkadaşlar biz kazanmalıyız, biz kazanmalıyız. Hayır. Dynamite'a vurun. Hadi ne olur kazanalım, ne olur. Hadi ne olur, ne olur. Oh. Yes be. Arkadaşlar bu arada son saniyelerde ilk kim hangi takım öldürürse o takım kazanıyor. Öyle bir taktik de var. Arkadaşlar. Oo. Hop arkadaşlar öldürecektim. Ben öldürecektim. Ben kill alacaktım. Hop. Bak bin sekiz yüz. Sana bin sekiz yüz vurmamı istemiyorsan gel dostum. Ay bin sekiz yüz kırk dört yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin kapılar kapandı da. Şey olacaktı. Kulaklık takanlara bir dakika müsaade olacaktı. Ondan kapattım. Ha? Rüzgar var ki. O kadar rüzgar var ki. Arkadaşlar. Bir dakika şu ultiyi saklayalım. Bak şimdi arkadaşlar harekete bak. Buraya şarkı koyun. Pa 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 patlattığını. Olmadı ya. Olmadı. Ya niye orada duruyorsunuz ya? Gıcık olacağım ha. Hello. Test completed. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bye bye. Pa la la gma pa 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 la check ma pa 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 la ling la ma ma sharing la the best fun la ma ma telling like a missing floating some pearling floating loading. Arkadaşlar dikkatli kalın.